Sizinkiler dönmüştür artık.
Efendim?
Sizinkiler diyorum. Düğüne gitmişlerdi ya hani. Dönmüşlerdir.
Hı hı.
Arayacak mısın?
Ararım bugün.
Ah, hayırdır inşallah.
Kim olabilir?
Sabah sabah kim geldi?
<laughs> Başka süt kardeşimiz var mıydı? <laughs>
Günaydın.
Aa, gelin gelin, hoş geldiniz. Buyurun. Geçin içeri. Ah canım.
Ablamlar.
Dayanamıyorum anne. Dayanamıyorum artık. Bittim. Gücüm kalmadı. Günaydın baba.
Günaydın. Menekşe.
Süt kardeşim.
Şaka yapıyorsun.
Hiç o modda değilim.
Hatırladın mı Doğanay? Zarif Ana vardı, onun torunu.
Hatırlayamadım.
Nereden hatırlayacak Filiz? Doğanay da küçücüktü.
Hoş geldiniz.
Doğanay, eşi Suphi.
Merhaba.
Merhaba.
Bu da bizim bir taneciğimiz.
Aman anne bırak. Başlamasın yine. Siz gittikten sonra bir başladı, sabaha kadar susmadı. Sabaha sabah ettik. Ben baş edemiyorum. Burada kalacağım, başka yolu yok.
Sürprizle çok ilgilendiniz.
Dur önce şunu yatıralım da.
Oo, oo, oo.
Aa, ver bana. Ver bana.
Ay.
Oo, canım bebeğim benim. Oo, yavrum, bebeğim benim.
Susmuyor. Beş dakika susmuyor.
Sus yavrum, sus bebeğim benim. Oo.
Delireceğim.
Ben de.
Doğanay.
Görüyor musun
Yerim
Tamam canım.
dedesine tatlı.
ben dedesinin
Tamam hayatım, sakin ol.
Sus yavrum, sus
güllü.
Hadi bir tane.
bebeğim benim canım yavrum.
Doğanay kızım yapma.
Hadi ağlama yeter canım.
Dayanamıyorum baba.
Hayatım, benim gitmem lazım.
Git. Git kaç sen. Her şeyi benim üstüme yık git.
Canım işe gitmesin mi adam? Hadi oğlum git sen git. Hayırlı işler.
Oo, canım yavrum, bebeğim benim. Sus yavrum.
Sus lütfen.
Tamam canım.
Hadi kalk kalk yüzünü yıka.
Sus artık. Sus lütfen.
Tut da Doğanay'a çay koyayım ben.
Ver canım.
Al.
Ah, Doğanay kızım. Canım.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla o masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu.
Kendine gel kızım. Sakin ol. Hadi kalk bir yüzünü yıka. Hadi canım.
Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Al kızım çayını.
Pamuktan kalbin solmadan,
Sustu. Onun kucağında sustu.
Kızın kolu tutuldu artık, yatırsanıza.
Uyanır.
Uyanmaz.
Hadi gel, hadi. Hadi gelin.
Ne oldu?
Menekşe ıhlamur etkisi yarattı. Ah.
Mışıl mışıl uyuyor seninki.
Hmm.
Ah, seni Allah gönderdi Menekşe.
Ya.
Daha önce neredeydin?
Memleketteydi. Nerede olacak?
Hemen dönmeyeceksin değil mi?
Ne kadar kalacaksın burada?
Çok kalmayacağım.
Ya hmm. İstanbul'da yaşasaydın ne iyi olurdu. Gelir bebeğe bakardın ne güzel.
<laughs> Dün gece hemen nasıl girişti mutfağa? Elinden her iş geliyor maşallah.
Ah, şimdi laf bana geliyor eyvah. Canaycığım sağ olsun, bir iş istersin bir ucundan tutar, ardından bir kere daha sen yapmak zorunda kalırsın.
Hmm.
Kızım, yaptığın banaysa öğrendiğin kendine.
Bak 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 bak. Bak nasıl biliyorsun kendini.
Sen sakın sen annemin tarafında olma, sakın.
Ha? Dur, dur.
<laughs>
Dur yapma. Yapma. Şımarık.
Hep sen yüz veriyorsun bu kıza.
<laughs> Canım o benim, canım.